Sayın seyirciler, Mavi Marmara yolcularından Yücel Velioğlu'nun İsrail aleyhine açtığı dava sonuçlandı. Hukuka aykırı olarak gemi operasyon düzenleyen ve bir süre Velioğlu'nu hürriyetinden yoksun bırakan İsrail 46 bin lira tazminat ödeyecek.
Bu davayı sadece kendi adıma değil, tüm Mavi Marmara mağdurları adına ve Mavi Marmara gemisini destekleyen herkes için açtım.
Mavi Marmara gemisi yolcularından Yücel Velioğlu, İsrail'i tazminat ödemeye mahkum etti.
Mahkemenin tavrı çok önemliydi ve gerçekten doğru bir karara imza attı.
Yücel Velioğlu da 2010 yılında İsrail'in Gazze'ye uyguladığı ambargoyu kırmak için Mavi Marmara gemisiyle yola çıkanlar arasındaydı.
Mahkemenin verdiği karar İsrail'in o gün izlediği hukuksuz tavrına yönelik önemli bir adımdır.
İsrail, uluslararası karasuları kanunlarında karasuyu sayılmayan 70 kilometre açıklarında Mavi Marmara gemisine operasyon düzenledi. Burada 9 Türk şehit edildi. Çok sayıda yolcu da yaralandı. Yücel Velioğlu da onların arasındaydı. Velioğlu İsrail'e tazminat davası açtı.
O gece yaşananların üzerinden 5 yıl geçmesine rağmen yaşadıklarımız benim ve tüm mağdurların hafızalarında.
Nevşehir 2. Asliye Hukuk Mahkemesi İsrail'i tazminat ödemeye mahkum etti. Karara göre İsrail 6 bin lira maddi, 40 bin lira manevi tazminat ödeyecek.
Nevşehir 2. Asliye Hukuk Mahkemesi'nin verdiği kararın diğer tüm mahkemelere örnek teşkil edeceğini düşünüyorum.
Mahkemenin verdiği karar hukuki anlamda büyük önem taşıyor. Bu karar diğer yolcular için de emsal teşkil edecek.